Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu görmüş olduğunuz tatlı e, papyon, fiyonk, kurdele e, toka yapımını anlatacağım. Çok az ip gitti. Çocuklarımızın elbiselerine uygun istediğiniz renklerde tasarlayabilirsiniz. Ben daha önceden Niloya elbisesi örmüştüm. İzleyenler hatırlar. O elbisemizin rengine, konseptine uygun toka, Niloya tokası yapımını anlatacağım. Şöyle fuşya rengimizle başlayacağız. Çok kısa bir süre içerisinde bitiyor. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Çok az da kenarları için beyaz ip kullandım. Hemen öncelikle şöyle bir ipimi, tığımı sabitledim bir zincir çekerek ve üzerine yirmi altı tane zincir çekeceğiz. yirmi altı tane zincirimi çektim. Başını doluyorum. Son çektiğim zincir değil, bir sonrakinin içerisine tığımla giriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başını doluyorum. Sıradaki zincirimin tepesine giriyorum. İkili trabzan. Başını doluyorum. Sıradaki zincirimin içerisine giriyorum. İkili trabzan. Ve başını dolayarak aralarda hiç boşluk bırakmadan tüm zincirlerimin üzerine toplamda yirmi beş adet ikili trabzan yapıyorum. Toplamda yirmi beş adet ikili trabzanlarımı yaptım. Sıra sonunda bir, iki, üç, dört tane zincir çekelim. Geriye dönelim. Dibine değil, bir sonraki trabzanımızın tepesine giriyorum. İkili trabzan. Ve aralarda zincir çekmeden, hiç boşluk bırakmadan tüm trabzanlarımın tepesine birer adet ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar ilerleyip sıra sonunda dört ya da üç zincir de olabilir. Geriye dönüp aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Toplamda yedi sıra ördüm ve bir zincir çekip ipimi kestim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra ikili trabzanlar. Bunu kenara bırakıyorum. Şimdi beyaz ipimle herhangi bir kenardan başlayabilirsiniz. Şu köşeden başlayalım. Bir tane zincirimi çektim. İpimi sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bu ipimi de arada gizleyerek gideceğim. Sabitleyeceğim oraya. Başını doladım. Aynı noktaya ikili trabzan. Başını doladım. Aynı noktaya ikili trabzan. Zincirle beraber çekmiş olduğumuz üç zincirle beraber burayı da trabzan kabul edeceğiz. üç oldu. Ve hiç zincir çekmeden şöyle bir atlıyorum. Bir sonrakine giriyorum ve burayı şöyle yan yatırıyorum.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bir atlıyorum. Bir sonrakine giriyorum. Ve başlıyorum ikili trabzan yapmaya. bir, aynı noktaya ikinci ikili trabzan, aynı noktaya üçüncü ikili trabzan. Zincir çekmeden bir atlayıp bir sonrakine giriyorum ve bunu yan yatırıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir. Başını doluyorum, bir atlıyorum bir sonrakine. Aynı noktaya üç tane ikili trabzan. Ve aynı teknikle tüm çevresini tamamlıyoruz. Evet, tamamını bitirdim. Bir zincir çektim, ipimi kestim ve ipimi gizledim arka taraftan. Şuradaki kurdele kısmını yapacağız hemen. Şöyle bir zincirle ipimi sabitledim ve üzerine yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başını doluyorum, bir atlıyorum, bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Hemen sonraki zincirin, sıradaki zincirin atlamadan ikili trabzan iki oldu. Sonrakine ikili trabzan üç, bir sonrakine ikili trabzan dört ve bir sonrakine ikili trabzan beş. Toplamda beş adet ikili trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum, geriye dönüyorum. Dibine değil bir sonrakine ikili trabzan. Sıradaki trabzanın tepesine ikili trabzan. Sıradaki ikili trabzanın tepesine ikili trabzan. Zincirle beraber bir, iki, üç, dört oldu. Ve en sondaki trabzanımızın tepesine ikili trabzan. üç zincir çek ve işlemleri tekrarlayalım. Ta ki şuradaki kurdelenin uzunluğu istediğimiz boyuta gelinceye kadar. İstediğim boyuta gelinceye kadar ikili trabzanlarla kurdelemi ilerlettim. yirmi dokuz santim uzunluğunda örmüşüm. Şimdi tek yapmanız gereken şey, şurayı şöyle yapıyorsunuz. Burayı da böyle yaklaştırıyorsunuz ve bu kısmı şöyle beyaz iple dikip sonrasında bunu böyle ikiye kıvırıyoruz ve dikmiş olduğumuz şu papyonu şöyle koyup bu sefer de bunu dikeceğiz. Tek yapmamız gereken bu. Gerçekten çok kolay. Dikelim ve arkasına lastiğimizi ekleyelim. Dikme işlemlerimiz bitti.
Evde şu tarz bir lastiğim vardı. Onu şöyle yapıp şuradan kesip istediğim yuvarlaklığı elde ettikten sonra boyutu şuradan kesip diktim. Şu şekilde. Şimdi bunun üzerine öyle pembe iple dikiverdim. E, hem e, arada gözükmesin örerken diye. İki adet kestim. Kalan ipimizle hemen bunun üzerine dolgu yapacağız. Şöyle tığımı herhangi bir yerden geçirdim. İpimi öncelikle sabitleyeceğim. Şöyle bir, bir tane daha çekelim. Elimi, ipimi bırakmıyorum. Şöyle tutacağım. Ve bunun üzerine dolduracağız. Şöyle bu şekilde tüm yuvarlağımızı tamamlayalım ve ikinci lastiğimizi de bitirelim. Sonrasında bunu kurdelemizin arka kısmına dikeceğiz. Evet, lastiklerimi ördüm, arkasına diktim. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere bugün fiyonk, papyon, Niloya tokasını anlatmaya çalıştım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.